Yeniden otogara geldik. dört sene önce bu otogardan karavan hayalimiz için hareket etmiştik. Tekrar yeni bir hayalimiz için Antalya otogarından şehir dışına gidiyoruz.
Güzel bir şey. Bekleyin.
Şimdiden ikimize de hayırlı yolculuk.
Hayırlı yolculuklar.
Ama bir kişi daha var yanımızda. Üçümüze de hayırlı yolculuk.
Bu yolculukta yanımızda bir kişi daha var demiştik. Can arkadaşım var. Derya da bize eşlik ediyor bu yolculuğumuzda. Hayırlı olsun bakalım.
Hadi bakalım, hayırlısı inşallah.
İnşallah. Üç buçuk saat mi yolculuğumuz?
Üç buçuk saat yolculuğumuz var.
Nereye gidiyoruz? Söyleyelim artık. Denizli'ye gidiyoruz.
Denizli'ye gidiyoruz. Karavanımızı Denizli'den almıştık. Denizli çekiyor bizi. Bu hayalimizde inşallah Denizli'den.
İnşallah.
Gençler, sabahın beş buçuğu. Denizli eksi iki derece. Ne yapıyorsunuz sokaklarda?
Donuyoruz, donuyoruz.
Sabahın beş buçuğunda soğukta sizi indirdik buraya ama kusura bakmayın.
Çok soğuk bir güne denk geldik.
<laughs> Ben normalde kar bekliyordum Denizli'de ama sadece soğuk var şu anda, o da iyi.
Çok üşüdüm. İyi ki burası açıkmış.
Yani bu saatte açık olması da güzel. Yani sıcak bir yer bulduk. Birkaç gündür ki stresimizi bugün biraz daha heyecanlandırdık.
Sen kaç gündür zaten yerde misin, gökte misin bilmiyorum.
Ben böyle bir şey olunca heyecanlanıyorum. Ne uyku tutuyor ne bir şey.
Saat kaç?
Saat daha altı olmadı. Ee, telefonda tanışıp konuştuğumuz arkadaş ee, hiçbir yere kıpırdamayın, ben sizi buradan alacağım dedi. Yok dedik, biz sizin yerinize geliriz. Yok hayır dedi, kesinlikle. Alışveriş olur olmaz misafirimiz olursunuz dedi. Burada bekleyeceğiz.
Teşekkür ederiz.
Ee, sevgili Burak Bey bizi buradan alacak, götürecek.
Hedefimize doğru götürecek.
Evet.
Çok sıcak. Aşkım sabahın köründe açık bir yer buldun ve güzel bir yer bulmuşsun. Tebrik ederim seni.
Ben size kahvaltı yaptıramayacağım diye şey oldum biraz.
Şu çay var ya, çok iyi geldi.
Hava ağarmaya başladı zaten.
Hadi hayırlı olsun.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Arabadan hayır görün inşallah.
Amin inşallah. Tunahan hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz.
Plakamız altmış birdi.
sıfır yediye döndüm.
Şöyle alttan al. Şöyle bak. Antalya'ya koca bir dev gönderiyoruz.
Ne oldu plakamız?
Canım benim yüz seksen.
<laughs>
Evet, hayırlı olsun her iki tarafa da.
Hayırlı olsun her iki tarafa da İnşallah.
Hayırlı olsun. İnşallah. Tunahan, şimdi Denizli'ye niye geldiğimizi artık açıklıyoruz.
<laughs> Evet, ilk önce telefonda <laughs> tanıştık. Ee, sağ olsun telefonda e, bize güzelce anlattıklarını zaten burada canlı canlı yaşadık. Güzel bir kapımız oldu Denizli'de. Güzel bir alışveriş yaptık. Bizden yana hakları helal olsun. Siz de hakkınızı helal edin.
Helal hoş olsun bizden yana da.
Gel ablam Burak.
Hafta sonu e, vaktinizi aldık.
Estağfurullah. Bizim işimiz bu bu arada.
Çok teşekkür ederiz.
Yani vakit size lazım, bize lazım. O yüzden yani bizim için bir problem yok. Ben de çok memnun oldum size tanıştığıma.
Biz de çok memnun olduk.
Çok teşekkür ederiz.
Ee,
Arabada ne var e, dediysen, e, ne var ne yok dediysen hepsi aynı şekilde çıktı.
evet.
Teşekkür ederiz bunun için de.
Ya zaten amacımız bu. Baba mesleğini devam ettiriyoruz. otuz kırk seneden beri bu işin içindeyiz biz de. Çok şükür daha hiç e, boş göndermedik gelen müşterilerimizi.
Çok sağ olun. Allah razı olsun hepinizden.
Yalnız baba sen ablayı bir tabure ver de abla buradan çıkmakta zorlanacak.
Teşekkür ederiz.
Bir hediye, bir tabure veya sandalye koyalım.
<laughs>
Abla buradan çıkamayacak.
Tabii onu koydum. Ben hayırlısıyla plakaları takayım da.
Ee, bizim Denizli'nin şivesi gibi hayırlı olsun gari. İnşallah e, arabadan hayır görürsünüz.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Teşekkür ederiz.
Vallahi her zaman
Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz.
da bekleriz inşallah.
Teşekkür ederiz ablam.
Çok sağ olun.
Yetti gari.
Tuna, şimdi bir problem var. Burak dedi ki tabure getir dedi babasına ama ben her zaman tabureyle mi bineceğim?
Evet, normalde senin tabureyle binmen gerekiyor buna. Bir plastik tabure alacağız. İple aşağıya sallayacaksın, yukarı çekeceksin binince.
Oldu canım.
Veya ben sana şöyle yapacağım. Sen buraya basıp bineceksin ama ben yokken sıkıntı.
<laughs> Ben bir deneyeyim bakayım bir nasıl bineceğim. Hoppa. <laughs> Düşüyorum.
Sandalye getireyim mi?
<laughs> Aslında en güzeli sandalye.
<laughs> Bana, bana bunu hakaret sayarım abi.
Hadi sana hayırlı yolculuk.
<laughs> Hadi ben gidiyorum.
İyi hadi gari. Abi çok teşekkür ederiz her şey için.
Ay.
Allah razı olsun.
Valla.
Ellerinize sağlık.
Allah hatasız kazasız
Abi
Amin
görüşürüz.
çok yorduk.
abicim inşallah.
Ya ne demek, işimiz bu bu
Çok teşekkür ederiz.
Hani
arada.
Çok sağ olun.
Antalya'ya beklediğiniz, geldiğiniz zaman her zaman için
İnşallah. Şöyle belki bir karavanda misafiriniz olur mu?
Bekleriz her zaman.
İnşallah, inşallah her zaman için.
Görüşürüz ablacığım.
Görüşürüz inşallah.
Çok teşekkür ederiz.
Tuna, duygu ve düşüncelerini alabilir miyim?
Duygu ve düşüncelerim, telefonda kurduğumuz bağ zaten bize yeterli gelmişti. Burak kardeşim bizi hem karşıladı hem bütün işlemlerimizi yaptırdı. Allah razı olsun. Cumartesi günü olmasına rağmen vakitlerini ayırdılar bize. Almak için gelmiştik. Kendi biraz daha her şey garanti olsun diye, daha güvenli olsun diye varmış olan ekspere bir daha ekspere soktuk arabayı. Dediğinin aynısı çıktı. Hatta beklemediği şeyler de çıktı. İlk önceki eksperde acaba denilen şeyler daha olumlu çıktı. Niyetimiz almaktı. Nasipse diye geldik. Oldu. Biz de sevindik, gidiyoruz.
Çok şükür. O zaman bize hayırlı yolculuklar.
Evet.